Yönetişim ve yerinden yönetim anlayışını hayata geçirmek amacıyla kurulan Kent Konseyi Genel Kurul toplantısı Elazığ Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapıldı. Divan Başkanlığı'na geçen Başkan Yanılmaz, Kent Konseyi yönetiminde aday olmak isteyenlerin başvurusunu tek tek aldı. Adayların belirlenmesinin ardından Kent Konseyi seçimi yapıldı.
Divan olarak öncelikle şunu söyleyeyim. Genel kurulun divana göstermiş olduğu güvenden dolayı teşekkür ediyorum. Aynen açılış konuşmamda belirttiğim gibi Kent Konseyi'nin oluşacak olan yürütme kurulu, daha sonra oluşacak olan çocuk meclisi, kadın meclisi, gençlik meclisi gibi meclisleri ve yine daha sonra oluşacak olan çalıştayları, çalışma birimleri usulen olmayacak, fiilen çalışan, gayret eden, fikrini söyleyen, proje üreten, strateji üreten kesimler tarafından yapılacak ve bu stratejiler, bu projeler inşallah belediyemiz tarafından da icra alanına konulacak.
139 STK temsilcisinin oy kullandığı genel kurul oylamasında yürütme kurulu üyesi olarak 9 asil ve 9 yedek üye belirlendi.
Mehmet Şekerci, Ali Tekateş, Muhittin Karabulut, Murat Özekinci, Erhan Bahçeci, Mehmet Ertuğrul, Hacı Ormanoğlu.
Buna göre Kent Konseyi Yürütme Kurulu asil üyeler
Yapılan oylama sonucunda Asım Nazırlı 81 oy, Ali Tekataş 70 oy, Murat Ergen 70 oy, Mehmet Şekerci 61 oy, Esra Soylu 57 oy, Ayhan Atlan 51 oy, Ramazan Polat 42 oy, Ömer Deniz 39 oy, Şevket Toraman 38 oy alarak Yürütme Kurulu asil üyeliklerine seçilmiş oldular. Hayırlı uğurlu olsun.
Asım Nazırlı, Ali Tekataş, Murat Ergen, Profesör Doktor Mehmet Şekerci, Avukat Esra Soylu, Ayhan Atlan, Ramazan Polat, Ömer Deniz, Şevket Toraman. Yedek üyelerse Aydın Şimşek, Coşkun Kamaç, Mehmet Güleç, Fethi Ahmet Gel, Muhittin Karabulut, Avukat Murat Erdoğan, Hacı Ormanoğlu, Çiçek Tutuş, Mehmet Ertuğrul'dan oluştu.
Aydın Şimşek 37 oy, Coşkun Kamaç 36 oy, Mehmet Güleç 33 oy, Fethi Ahmet Gel 32 oy, Muhittin Karabulut 32 oy, Murat Erdoğan 30 oy, Hacı Ormanoğlu 27 oy, Çiçek Tutuş 26 oy, Mehmet Ertuğrul 21 oy alarak Yürütme Kurulu'nun yedek üyeliklerine seçildiler.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz yapılan oylama sonrasında Yürütme Kurulu üyeliğine seçilenleri tebrik ederek bizler her 6 ayda bir kent konseyi ile ilgili raporları alacağız ve çalışmaların hem destekçisi hem de kontrolünü sağlayacağız dedi.